Diş Hekimliği Uygulama ve Araştırma Hastanesi inşaatı yükseliyor. Üniversite Senatosu'ndan Diş Hekimliği Uygulama ve Araştırma Hastanesi inşaat alanına ziyaret. Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor İdris Demir'in öncülüğünde rektör yardımcıları, dekanlar, müdürler ve seçilmiş üyelerden oluşan Üniversite Senatosu, Diş Hekimliği Uygulama ve Araştırma Hastanesi inşaat alanındaki çalışmaları yerinde görerek bina yapımında gelinen aşama hakkında bilgi aldı. on beş Kasım iki bin yirmi dört günü düzenlenen çivi çakma ve beton dökme töreni sonrası hızla ilerleyen inşaat çalışmalarında bodrum katının kaba inşaatı tamamlanarak zemin seviyesine ulaşıldığı belirtildi. Mart iki bin yirmi beş sonunda kaba inşaatın tamamlanması, tüm inşaatın ise iki bin yirmi altı yılının Mart ayında bitirilmesi hedefleniyor. Toplam alanın köşe kısmında yer alan hastanenin üç tarafının yol ile çevrileceği, asfaltlama, kanalizasyon, elektrik ve su gibi altyapı çalışmalarının tamamlanmasının ardından hizmete açılmaya hazır hale geleceği açıklandı. İnşaat alanında yetkililerden bilgi alan Rektör Profesör Doktor Demir, binamızın inşaatı her geçen gün yükseliyor. Yakın zamanda hastane binasının katları da ikame edilerek önümüzdeki birkaç ay içinde binamızın silüeti ortaya çıkacaktır. Diş Hekimliği Fakültesi Uygulama ve Araştırma Hastanesi inşaatını bir buçuk iki yıl gibi kısa bir zaman diliminde tamamlayarak eğitim ve öğretime kazandırmanın yanı sıra Batman ve bölge illerimizden gelecek hastalarımızın hizmetini açmak istiyoruz. Batman Üniversitesi Diş Hekimliği Uygulama ve Araştırma Hastanesi'ne tahsis edilen yaklaşık yirmi altı bin metrekarelik alanın on beş bin metrekaresinin Diş Hekimliği ve Uygulama Araştırma Hastanesi binası için ayrıldığı belirtildi. Toplam dört bin elli metrekare bina oturum alanına sahip hastanenin bodrum ve zemin kat üzerine üç kat olarak inşa edileceği ifade edildi. Binanın seksen dört diş üniti, dört derslik, bir ameliyathane, yedi laboratuvar, yetmiş ofis, yüz seksen dokuz kişilik bir konferans salonu ve yüz altmış dokuz araç kapasiteli bir otoparktan oluşacağı vurgulandı. Hastane inşaatımızın yükselmesinde bizlere daima destek olan Sayın Valimiz Ekrem Canalp ve Sayın Milletvekilimiz Ferhat Nasıroğlu'na şahsım, senatomuz ve üniversitemiz adına teşekkür ediyorum dedi.